Durmayın. Siz de Hacivat Karagöz'den Nasrettin Hoca'ya kadar herkesin almak için yarıştığı meşhur mu meşhur taraklarımdan alın. Çekinmeyin, çekinmeyin. Hadi alın birer tane. Evliya Çelebi neredeyse 50 yıl süren seyahatlerinde bu tarağı yanından bir an olsun ayırmamıştır. Ya. Hı?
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 Ha? Hı? Ha?
Ne o? Sen tarak almak istemiyor musun? <laughs> Keloğlan.
Ha? Hı?
Hadi durmayın, durmayın, deneyin. Hadi.
Tam da Keloğlan'a göre.
Dur bakayım şu tarağı bir.
Şu hallerine bak. Ben geldim ana.
Geldin demek Keloğlan.
Keloğlan. Hatırlattığın için sağ ol.
Ne dedin oğlum?
Hı. Hiç. Hiçbir şey demedim. Nereden çıktı bu tarak?
Köyün yolunu soran bir çocuktan aldım. Aslında ihtiyacım yoktu ama öyle diller döktü ki.
Ben de gördüm onu. Hı?
Ah, ah, ah.
Hı. Ne olmuş yani Keloğlansam? Hı? Ne diye kaçtım sanki? Oraya geri dönüp kel olmaktan utanmadığımı herkese göstereceğim. Ana! Ben dışarı çıkıyorum. Ana? Beni duymuyor musun? Hı? Ha? Ne derin uykuymuş bu böyle. Hı? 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 Nereye kaybolmuş herkes? Ha? Ha? Hı? Ha? <laughs> Siz de benim gibi kel olmuşsunuz. Kellik sana çok yakışmış sinek. <laughs> Sana da öyle tomurcuk. <laughs> Ha? Hı? <laughs> Tamam tamam, sana da yakışmış inatçı. <laughs> Niye yaptınız bunu anlatın bakalım. Ha? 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 Sinek! Ha? Ha? Sinek diyorum. Ha? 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 Ne oluyor burada? Ha? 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 <laughs> Sen miydin kara kaçan? Sen de mi taranmak istiyorsun? Ver bakalım. Hı? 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 İsteğini yerine getirdiğime göre söyle bakalım kara kaçan, arkadaşlarımı gördün mü? Hı. Ama benim çok daha iyi bir fikrim var. <laughs> Hı? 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 Oradakiler kimmiş bir bakalım. Ne? O o o o a o a o o a a o. Adım Opter az daha yere çakılacaktı. Siz hala uyuyorsunuz orada. Hay Allah. Siz de mi uyuyorsunuz? Hı? Ne bu haliniz böyle? Hepiniz birlik olmuş bana oyun mu oynuyorsunuz? Huysuz. Uzun. <laughs> Madem siz uyuyorsunuz, ben de bir tepsi böreği tek başıma yerim. <laughs> Hı? Hı. Bu işte bir gariplik var. Hı? Hı? Yine bu tarak. Yoksa bu taraklar... Hı? Yok canım. Aa! <laughs> Balkız, sen de kel olmuşsun. Balkız. Hı, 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 hı? Yine mi bu tarak? Hı, hı, a. Ne oldu sana Balkız? Sen hiç merak etme. Burada neler olduğunu öğreneceğim.
Ha? Kara. Burada neler oluyor bir anlasam. Ha? Anlaşılan tarakçının işi bu. Onu hemen bulmalıyım. Ha? Ha? Hı? Hı? Hey! Ne yapıyorsun orada sen? Buraya gel!
Niye gelecekmişim?
Arkadaşlarıma ne yaptın? Söyle çabuk!
Onlarla biraz eğlendim, hepsi bu.
Seni bir yakalarsam eğlenceyi görürsün.
Oo! Aa!
Demek sen de benim gibi kelsin.
Evet.
Ha? Hiç aklıma gelmezdi bu.
Kendimi bildim bileli kel olduğum için alay konusu oldum. Ben de saçı olan insanlarla alay etmek istedim. Hepsi bu.
Her şey bunun için miydi yani?
Evet.
İyi ama neden uyuyorlar?
Tarakları uyku ağacından yaptım.
Ha? Uyku ağacı mı? Ama uyanacaklar değil mi?
Merak etme, ikindiye doğru uyanırlar.
Ha?
Neden onları bu kadar düşünüyorsun sanki?
Çünkü onlar benim arkadaşım.
Kel olduğun için seninle alay eden arkadaşların mı?
Arkadaşlarım benimle alay etmez.
Sana Keloğlan diyorlar ama.
Onların kötü bir niyeti yok. Benim adım bu. Keloğlan.
Kim Keloğlan olmak ister ki? Sen de benimle gel. Bizimle alay eden herkes bunun sonuçlarına katlansın.
Olmaz. Al kavuğunu.
Neden? Bunu takarsan kimse kel olduğunu anlamaz.
Kim Keloğlan olmak ister dedin ya. Ben isterim. Keloğlan olmaktan da memnunum. Olmadığım biri gibi davranamam. Hem kel olmanın da iyi tarafları var.
Neymiş bu iyi taraflar?
Saçımız bozulacak diye yağmurdan kaçmamıza gerek yok. Sabah kalktığımızda saçımızı düzeltmek zorunda da değiliz. Kalabalığın içinde kolayca fark ediliriz. Kel olmamız bizi farklı ve özel yapıyor. Bana kalırsa sen de bunu yapma. Kel olmak nasıl suç değilse onların da saçlarının olması suç değil.
Başka türlü ne yapacağımı bilemem ben. Uzun zamandır bu işi yapıyorum.
Başka şeyler satarsın. İnsanları mutlu edecek şeyler.
Olmaz.
<clears throat> Neden olmasın?
Biraz sonra herkes uyanır. Onlara yaptıklarımı gördükten sonra beni burada istemezler.
Belki de öyle olmaz. Buna o kadar emin olma. Bu köyde öyle maceralar yaşadık ki. Arkadaşlarım bu yaptığını şaka olarak kabul ederler. Neden yaptığını anlattığında da seni affederler.
Uyuyakalmışım. Ha?
Hı?
Aa.
Hı.
Aa.
<laughs> Kara.
Aa, Bilgecan dede.
Yoksa Keloğlan mı desem?
Ha?
<laughs> Ne?
<laughs>
<laughs>
Aa! Aa! Keloğlan'ın bunu hemen görmesi lazım.
Ah. Ah.
Kel huysuz.
Ah. Kel uzun. <laughs>
Arkadaşlar, kel olmuşsunuz. <laughs>
<laughs> Sen de sinek.
Hı? Nasıl olur bu? Kim yaptı bunu, çabuk söyleyin.
Gördün mü bak? Kimse sana kızmadı.
Bir kişi hariç.
Hı? Huysuz. Sen beğenmedin mi yeni halini? Ah, neyini beğenecekmişim? Hiç yakışmamış. Adı üstünde. Huysuz işte. <laughs>
Belki bunu beğenirsin.
Pek yakışmadı sanki. Bunun başka rengi yok mu? Bence bu renk tam sana göre huysuz.
Oh. Aynalarının diğer aynalardan bir farkı var mı?
<laughs> Bu aynalar sizi olduğunuz gibi gösterir. Ne eksik ne fazla.
Hı?
Hı? Hı?
Hı?
Ne?
<laughs>